Başlattın mı?
Başlattım orası.
Merhaba arkadaşlar. 1000 artı kalorilik shake'imi sizinle paylaşacağım. Bugün Instagram'da birkaç kere bunun fotoğrafını attım. Sizi tease'ledim biraz. Biraz gösterdim ama vermedim. <laughs> Sordunuz tarifi nedir, neyin nesidir. Ben de şimdi paylaşıyorum. Aslında bir kere yaptık bunu ama telefonun hafızası bitti.
Maalesef.
Ve biz bunun farkına varmamışız. Yarısından sonrasını çekmemişiz.
Sonra onu içtik.
Ben onu içtim. Şimdi bir daha yapacağız. Bunu bir daha içeceğiz.
Ve bir daha içeceğiz.
<laughs> Evet.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar. Shake'imiz. Buz kırıcı blender kullanıyorum ben. Bunun sebebi sert malzemeler var. Badem, fındık gibi vesaire, yulaf gibi. Bunun yanında teşekkür ederim unuttuğum malzemeyi getirdiğin için. <laughs> Karbonhidrat temeli shake'imizin yulaftan geliyor. Kompleks karbonhidrat. Yulaftan yaklaşık bir 100-150 gram. Ben hatta 150 civarlarında alıyorum. Burada ne yapıyoruz? Bu arada hassas tartı kullanmak zorunda değilsiniz. İlla ki farklı ölçüler var, bunları ayarlayabileceğiniz. Mesela bir tane böyle çay bardağı dolusu. Büyük bir çay bardağı aslında ama o küçüklerden, beli incelerden değil. Büyük bir çay bardağı dolusu yulaf yaklaşık 45 gram falan ediyor. Dolduruyoruz. Şu şekilde. İki tane 90 etti. Bir tane daha. <laughs> Bir tane daha ne ediyor? O da 135 ediyor mantıklı olarak. Bir 15 gram daha lazım. Ben de şu şekilde koyuyorum. Yani demek istediğim, bu tarz ayarlamalarla zaten belli bir seviyeden sonra artık bu konuda ustalaşacağınız için neyin ne kadar kaç gram olduğunu anlayabilmeye başlayacaksınız. Dolayısıyla böyle hassas tartılara şeylere çok ihtiyacınız olmayacak. Özel bir yarışmaya veya özel bir şeye hazırlanmıyorsanız, ciddi katı bir diyet yaptınız, çok kafanıza takmayın. Burada 150 gram yulaf var. Muz koyuyoruz. Yulaftan kompleks karbonhidratlar, muzdan daha basit şekerler geliyor. Aynı zamanda muz potasyum kaynağı çok önemli. Meyve yani. Meyve yiyin arkadaşlar yani. Meyve kötü gözüyle bakmayın fruktoz var diye. Belli porsiyonlarda yediğiniz sürece sıkıntı olmayacaktır. Bunların da buraya böyle teker teker neler besinden besine yapabilirsem besin değerlerini ve en sonunda toplam besin değerlerini koyacağım burada etrafa bir yerlere. <laughs> Tamamdır. Şimdi süt ekliyorum ben. Süt eklemeden önce ama tabii şunları göstereyim. Çiğ fındık, badem, yer fıstığı ezmesi de kullanabilirsiniz tabii ki. Yer fıstığı ezmesi büyük ihtimalle daha bile lezzetli olacaktır. Çünkü aynı zamanda içinde biraz daha şeker de oluyor. Daha böyle nasıl derler, kıvamını daha güzel yapabilir. Birer avuç koyacağım ikisinden de.
2 tatlı kaşığı yer fıstığı ezmesi falan kullanabilirsiniz. Hem güzel de kolay da bir kalori yer fıstığı ezmesi bunun dışında, yani kalori almak isteyenler için. Bunun içinde zaten şu kadar kalmış. Kolay da bir kalori almak isteyenler için. Bu da sağlıklı yağlarımızı verecek bize. Yağlar zaten en baba kalori kaynaklarımızdan. Ve sağlıklı yağlar çok önemli beslenmemiz için, hormonlarımız için, gücümüz için, eklem sağlığımız için vesaire vesaire. Süt kullanıyorum ben. Süt çok güzel bir kalori kaynağı. Aynı zamanda hani sıvı bir şey koymam lazım shake'ime, yani bir shake olması için. Sütü tercih ediyorum. Eğer süte alerjiniz varsa, sıkıntı varsa su da kullanabilirsiniz ama kaloriyi bayağı azaltacaktır bu. Laktoz intoleransınız varsa laktozsuz süt veya soya sütü veya badem sütü vesaire bunları kullanabilirsiniz. Şu şekilde koyayım. 250 mililitrelik bardak, bir tane su bardağı. Şöyle iki tane bu bardaktan yaklaşık yarım litre edecektir. Etrafa döke döke. Değil mi?
2,5 koy da tam olsun.
2,5 koyamayacağım çünkü bu kadar kaldı. Siz iki bardağı koyun arkadaşlar. Bizim sütümüz kalmadı. Şimdi güzel yanı, farkındaysanız malzeme çok. Dolayısıyla katı, böyle biraz daha kıvamlı bir, nasıl derler, daha yoğun bir kıvamı olacak. Hafif çiğneyeceksiniz böyle ağzınızda geldiğinde. Tam sıvı olmayacak. Ben onu çok seviyorum. Eğer siz onu çok sevmiyorsanız buna su katın veya daha fazla süt katın. Çok sıvı istiyorsanız. Ben çok sıvıdan ziyade biraz daha çiğneyebilmeyi seviyorum. Arkadaşlar protein tozu kullanıyorum. Bir ölçek. Protein kısmını koymak için ve ciddi lezzetlendiriyor protein. Siz eğer protein tozu kullanmıyorsanız diyetinizde, bu yüzden bunu buraya koydum. Yumurta da kullanabilirsiniz pekala. Yine aynı şekilde aynı protein alabilirsiniz. Yumurta beyazı kullanabilirsiniz. Sadece çiğ yumurtayı tüketirken dikkatli olun. Fazla çiğ yumurta biyotin eksikliği yapabiliyor. Bu arada hala deniyor değil mi?
Evet.
Durmuyor değil mi?
Yok.
Tamam, sıkıntı yok. Geçen seferden sonra fazla çiğ yumurta tüketmek, yani bir kere de değil ama belki birkaç sene içinde biyotin eksikliğine sebebiyet verebilir. Albümün içindeki bir albümin amnesti ile alakalı. Bal var, reçel var. Bunlardan birer tatlı kaşığı koyacağım. Yani bunlar aslında çok gerek yok ama yine koyuyoruz. Özellikle şey yapıyorsanız, yumurta kullanıyorsanız tadını vermesi için bunları daha fazla koymayı tercih edebilirsiniz. Bayağı bir kalori bombası oluyor bu. Bu şekilde. Biraz kirleteceğim. Tamamdır.
Şimdi arkadaşlar bunu karıştıracağız. İnşallah istediğimiz kıvamda güzel bir şekilde olacak. Ondan sonra kameranın arkasında kuzenim var. Ozan normalde böyle benim yaptığım yiyecekler lezzetsiz, çok boş, bro yiyeceği olduğu için yemiyor. Ama bu sefer yedireceğim. Arkadaşlar içireceğim bunu. Ve seveceksin. Tabii karışırsa. Süt az geldi. Önemli değil. Problem değil. Keserim buraları. Aa, oluyor. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi buz falan da koyabilirsiniz buna. Çok soğuk olması daha da lezzetli kılar. Sütü soğuk kullanabilirsiniz. Donmuş meyve kullanabilirsiniz. Donmuş çilek gibi inanılmaz lezzetli yapıyor. Ne bileyim işte sebzelerinizi tüketemiyorsanız içine atın brokolileri veya ıspanakları. Ya emin olun tadını anlamıyorsunuz yani çok problem değil. Sebzenizi almanızı sağlayacaktır.
Güzel.
Hadi bakalım. Şu kıvam, işte şu kıvam çok seviyorum arkadaşlar. Şu şekilde kalın. Bakın dökülürken de.
Acaba ben seveceğim.
Seveceksin abi. Senin çok hani beklentini yükseltmek istemiyorum ama güzel bir şey abi. Hakikaten. Hakikaten ben bu kıvamı çok seviyorum. Dediğim gibi daha az yoğun olmasını istiyorsanız daha fazla süt katın. Zaten tam bir kalori bombası. Şimdi iç.
Abi bayağı lezzetli ama bayağı katı.
Aynen. Ben öyle seviyorum. Öyle sevmeyen arkadaşlar daha fazla sıvı koyabilir. Hafif çiğniyorsun ve güzel oluyor hakikaten.
Başarılı gerçekten.
Teşekkür ederiz. Gözüküyor muyum? Evet. Teşekkürler arkadaşlar. Tut. Bir poz vereyim.
Nasıl şöyle? Bunu thumbnail çekeceğiz işte hani. Yani sen öyle dur, bit bunu koyacağız işte. Herhalde biri işe yarar değil mi bunlardan? Işık iyi mi?
Bir de Hitler yap.
<laughs>
Hitler yapıyor.
Efendim? Saçma adam.
<laughs>